Soul Knight'a devam ediyoruz. Evet, siz yokken bir el oynadım ve Elite Knight'ı sonunda aldım. Artık ben gecenin şövalyesiyim arkadaşlar. Çok şekil oldum. Bir de bahçeyi açtım arkadaşlar. Bal kabakları ektim buralara. Bal kabakları büyümüş. Bunlardan ne oluyor hiç bilmiyorum. Silah galiba. Ne? Choconikono. Chikonikono çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir saniye. Şuraya normalde bal kabağı ekiyoruz. Bir saniye ya. Nasıl ekiyorduk onu biz? He, zaten artık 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 Titan orum çıkıyormuş burada. Dur, bunları sulamak lazım şimdi. Bunu alıyoruz. Su döküyoruz arkadaşlar. Sonra bunlar büyüyor. He, bir de benim bir tane köpkem vardı. Köpkeme ne oldu? Burada bir... Ih, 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 ih. He evet, köpkem. Sen... Ben bunu besledim normalde. Halen aç mısın sen ya? Aç köpek bu zaten. Ben bunu geçen bölüm... Geçen bölüm diyorum. Siz yokken oynadığımda ben bunu pırasayla beslemiştim. Neyse, maça gidince köpek bizimle geliyor mu? Onu merak ettim. <clears throat> İnşallah geliyordur. Bir tane Tatar yayı çıktı bal kabağından. Hadi bakalım. Aa, bu ne? Ben bunu daha önce hiç görmedim arkadaşlar. Çikonu, Çikonu. He, bu askerleri daha önce gördüm ben. İlk oynadığımda bunlarla savaşmıştım. Dandik askerler bayağı. Ve bu da tek mermide iki ok atıyor. İkisi de değerse ölüyor tekte. Çok güzel. Çok da enerji almıyor. Her bir oka bir enerji gidiyor. Çat çat. Hmm. İki fight var. Hemen gidelim. Çikonun mokosuyla. Ya fırın varmış. Ama daha önce bunlarla savaştığımda böyle bir böyle bir renk yoktu sanki. Hat hatırlamıyorum da çok. Böyle gözükmüyordu sanki bunların ormanı. Farklı bir şeydi. Aa, bu mızraklı. Dibime giriyor. Niye ben de dibime giriyor diye düşün. Şak. <laughs> Sandık odası. Frost Eagle.
Bence onun yerine bunu atmak daha mantıklı. Arkadaşlar bu silahı atarsak normal maçta yeniden dönüyor. Ben test ettim. Dönüyor. Hani dondur donmuş kargaydı bu silahını. Donmuş kartal. Dondurmuyor. Ben dondurabilir diye düşünmüştüm. Lazer atıyor. Tek de atamıyor. Aa, donduruyormuş gerçekten. Sadece headshot çekmem. Çat. Headshot çekince de don. Aa, arada bir donuyorlar. Kritik vurunca donuyor sanırım. Tabii ölmezse. Dur sana bir kritik çekeyim şöyle. Ha, öldü. Ölüyor ki kritik çekince. <laughs> He, portal hemen altta. Ve ben hızlı almışım. Neyse iyi. Portal. Hemen özellikleri okuyorum. Ee, ölünce patlayabilirler. Ee, anlamadım bunu ama bunu alacağım. Galiba birini öldürünce zaman mı yavaşlıyor? İnşallah öyledir. Hadi yeni bir düşman getir bana. Hiç görmediğim ve ben bunların boss'unu hiç... Yanında tüfekli var. Bunu ilk defa görüyorum. Gerçekten. Bunların boss'unu hiç görmemiştim ilk oynadığımda. İlk oynadığımda acemiydim ya. Nasıl? Bilmiyordum ki. Boss'larını hiç hatırlamıyorum bunların. Hiç görmedim sanırım bunların boss'larını. Ne bu yüzden bilmiyorum. Ama bu tüfeklileri öğrendiğim iyi oldu. O ne? O da mı tüfekli? Anlamadım. Aa, biri tek lazer atıyor. Diğeri çoklu lazer atıyor. Aradaki fark bu. Sen tek lazer atıyorsun. Evet. Anladım. Benim iki silahım da iyi. Oo. Hmm. Evet, bunları kafasına atacağım bu arada. Niye böyle tuttuğumu soruyorsanız. Çat. Çat. Bu da iyi. Ama bu da iyiymiş baya. Çat. Bu çok eğlenceli ya. Ben bunu... Oo, bu domuzu daha önce görmedim. Sonic domuz. Gel. Çat. Çat. Çok eğlenceli ya. Ee, yanında portal var. Altta fight var. Hemen hazırlayayım. Çat. Ni. Çat. Çat.
Çat. Niye hazır tutuyorum ki, yaratık kalmadı. Bu silah çok iyi. Portala geç. Aa, köpek gelmiyormuş bu arada. Ben ona hiç dikkat etmedim. Biyomun farklılığını görünce bir şaşırdım. Köpek savaşa gelmiyor. O sadece dekormuş. Aa, bunlar ne? Dur. Ne yapıyorsunuz siz hiç bilmiyorum. Ama ikiniz de öldünüz. Aa! Sonic domuzlar var. Sonic domuzu vurmam lazım. O çok tehlikeli. Tek yer mi boss? Tek yemedi. İki vuruşta öldü ama. O bu ne? Ben bunu hiç görmedim. Elinde asa tutuyor. Arkadaşlar bu kaktüs hiçbir şey yapmıyor sanırım. Zararsız. Ama düşman. Hayır, bumerang atıyor. Öl o zaman. Bu da tüfekli. Ha dur. Ha, ölmedi. Heh. Tırmıklı. Başka var mı? Çing. O bu ne? Bumeranglı. He, sadece domuzla bu bumerang atan kaktüs iç içe spawn olmuş. Bir an farklı bir şey anladım. Özür dilerim. Tamam. Düştü. Aa! O lazeri kim attı? Tüfekli. Abim burayı kıramıyoruz mu? Niye? Çat. Hmm. Neredesin lan? Aa, aa. Çok az canım kaldı. Çok acıttı. Bu silah çok hoş. Ben bundan ne yapayım? Trompet ama sekiz alıyor. Niye? Kanka sekiz enerji çok. Neyse deneriz ya. Güzel bir şeydir herhalde. sekiz çok çünkü. Bu ne? Yaşa Master Ball Speed Large Pick It Up Bros. Düşmanların mermilerini alabiliyoruz galiba. Anlamadım. Ama iyi bir şeye benziyor. Sonraki bölümde boss var. Bosslarını çok merak ediyorum. O ne ya? Orada mercan gibi bir şey var. He, bu hız veriyor. Bu muydu yani? Artık kullanılamıyor. Neyse.
Aa, bu ne? Tek gözlü okçu. Tek gözün var, okçu olmuşsun. Yazık. Yazık kafana. Ça. Ha, bu şey de böyle bocuk atıyor, bocuk. Aa, yanlışlıkla hıza bastım. Çifte trompet. Neyse. Oo, bu taramalı. Tar. Sakın enerji barına bakmayın ama neyse boş ver. Dırr, dırr. Taramalı. Bu diğerine göre daha iyi. Diğeri yavaş atıyordu baya. Ne kedime vuruyor ne? O ne? Orada bir şey vardı ama öldürdüm. Ee, bu ne? Dekor bu sadece. Ama düşman olsa güzel olurdu. <laughs> Bununla savaşmak isterdim. Bunun boss'u nedir sizce arkadaşlar? Bence maske takan bir goblin kralıdır. Bunlar goblin diye geçiyor sanırım. Yakın menzilcidir herhalde. Uzak menzilci olabilir ama. He, siz yokken farklı bir boss gördüm. Altın maskeli diye. Maymun boss'uydu böyle. Aa, nasıl öldüm ben ya? Revive istiyorum. Revive istiyorum. Abi ben revive istiyorum. Oha, bu ne lan? Kafasına Triceratops iskeleti giymiş. Aa, Sonic. Kengo. Aa, bu çok tehlikeliymiş. Bunlara bu atıyormuş. Ben iki tane adam var. Onlar birlikte atıyor sandım. Öl sen, çok tehlikelisin. Aa, lazerci ıskaladı neyse ki. Bunlar ne yapıyor? Ateş topu atıyormuş, tamam. Öğrenmeseydim. Yanda chest var. Boss'tan önce bir chest açıyoruz. Kesin çok iyi bir şey çıkacak. Hayır. Bu ne yapıyor merak ettim. Yo, bunda basılı tutma yok. Ama iyi. Ee, sen boş işsin. Boss yok burada şu an. Şak. Çart çurt çart çurt. Yani pek efektif değilmiş. Ben bu adamı nasıl öldüreceğim? Heh. Yanında da boss yok. Allah Allah. Boss ne zaman geleceksin? Ne oluyor ya? Biri lazer tabancasıyla beni nişan aldı az önce, gördünüz mü? Bakın bakın nişan alıyor. Hangisi yapıyor merak ettim. Bu okçu mu yapıyormuş? Hayır ya, sen de yanımda spawn olma. Bu adamı da hiç sevmiyorum. Şu dikenler kapansın. Aa, bir tane daha mı varmış ondan?
Ölmüyor. Hayır ya, bir tane daha spawn oldu. Ölmüyor. Şu dikenler bir aşağı insin. Hepsini uzaktan geberttim zaten. Hiçbirinin dibine girmedim. Boss üstte. Ya bir saniye. Tamam arkadaşlar. Ah! Ayağım kaydı. Ee, giriyorum. Bu ne? Devil Snare. Kanka bunun şimdi ne alakası var çiçek? O. Ya arkadaşlar. Babamın telefonu çalıyor da boş verin. Bu ne oluyor ya? Bu ne biçim çiçek? Canı inmiyor. Siper alın. Siper ah. Çok da vuruyor. İndirmeye çalışıyorum uzaktan uzaktan. İnşallah lazer atmazsın. Atmıyor. O ne? Zaten yakından vurmuyorum ki aptal. Bu ne? Abi yok. Ben buradan nasıl kaçacağım peki? Sürekli hareket etsem belki. Ya bu ne ya? C S G O mu oynuyorum burada? Bu nasıl boss fight? Öldün mü? Geber. Allah'ım. İçinden ne çıktı? Seken mermili sniper. Neyse. Ee, ateş işlemiyor sanırım. Bakalım yeni biyomumuz neymiş? Yeni boss kestik. İmkansız. Bu ne? Bunu da hiç bilmiyorum. Belki yaratıklarını... Yo yo, orta çağ bu. Ama ben hiç yapmadım bunu. Ama orta çağ çok zormuş. Ama ben de sizdenim. Bakın ben de orta... O neydi? Sülük gibi bir şey geldi yanıma. Ah! Sıkıştım ya. Bu... Hangisi zehir atıyor? Sıkıştırıyor maşallah. Maşallahı var zehir atanın. Zehir gibi adam. <laughs> Ee, yanında chest odası var. Bu sniper güzelmiş. Benim de bayağı param varmış.
Hayır ya, bu paramı ben biriktireceğim arkadaşlar. Orada bir satıcı var. Ondan robot yapabiliyorsun eşya satın alarak. Hop. Tek yiyormuş. Bu alev sülüğünün ne yaptığına bir daha. Ah! Alev sülüğü ölünce patlıyor mu? Anlam. Oradaki bir adam tarıyor. Bu tarayan adam. Öf! Babam da ne aradı? Aa, az önce sekip vurdum adamı. Ha? Tamam. Ee, bu sülük ne yapıyor? Dibime gelip mi vuruyor yani? Aman hiçbir özelliğin yokmuş. Ölünce de patlıyor üstüne. Aa, bu ne? Kılıçlı şövalye. Ne olabilir? E, öldü. Aa, üstte adam var. Oraya kadar yürütme beni. Gel buraya, gel gel. Öf, babam da ne aradı? Ay, bir saniye arkadaşlar, bekleyin. Ne? Babam telefonunu evde unuttu.
Alo.
Aa baba efendim.
Oğlum.
Efendim.
Ee, annen evde mi?
Evet.
Telefonu versene ona.
Tamam. Arkadaşlar beklettiğim için üzgünüm. Çat. Aa, buradan işlemiyor. Kritikal diyor ama işlemiyor. Çok saçma. Ben de adamın ne canı var diyorum oradan. Eh. Hayır, köşeye sıkıştım. Neredeyim ben? Ama bu adamlar bana benziyor. Niye ben kendi kardeşlerimi vuruyorum? Aa, doğru, bunlar patlıyor. Temiz. Hop. Ultrasonik hız basmak yok mu bu oyunda? Niye? Boss'u bu silahla kesmişti. <laughs> Evet. Arkadaşlar bir saniye. Durduramıyorum. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen portala giriyoruz. Bir de üç mü? Bir de dört olsa güzel olur he. Bunlar, buranın boss'unu çok merak etmedim değil. Ama böyle ikilerin boss'unu hiç geçemem. Aa, ikinci etapmış da.
Neyse koltukta otururken vurayım bari. O, o ne? Oo, cadı. <laughs> Orta çağ cadısı. Diken atıyor. Hem de falsolu. Vay. Falsocu. Nı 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 nı. Ben bir şövalyeyim. Aa, sen kazıkçısın. <laughs> yüz otuz altı para biriktirdim. Bu parayı da bunlara... Aa, ama benim enerjim çok az. Enerjim bitiyor ki benim. E, enerjim biterse ne yapacağım? Full yakından vuracağım değil mi? Bıçak çıkar da inşallah. Enerjim biterse yakından keserim bari. Ama pataküte giriyorum işte. Bütün ellere gireyim de öldüreyim. Aa, hızlıca. Hiç uğraşmadan. Hop hepsine headshot çekerek. Ölmedin sen niye? Şimdi öldü orta çağ manyağı. Ve bunlar kılıçları suratlarına tutarak defans hareketi mi yapıyor? Çok garip. Üstte bir kafesçi var. Kazık yine. Oo dev bunun. Oo, buradaki herkes dev. <laughs> Buradaki herkes dev. Aa, hayır dev cadı. Cadıyı indirmem lazım benim. Cadı indi aşağı değil mi? İndi. Ya dev sülük. Sümük. İnşallah iyi bir şey. Aa, bunlardan çok enerji çıktı. Güzel. İşime yarar benim. Oha. Eksi bir ne? Needed Death Note. Ölüm notu. Oha. Ne biçim silahlar geliyor. Ölüm notu. Death Note animesi izliyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne güzel sandık çıktı. Baklar. Artık yeni bir şey yapmayı öğrendik galiba. Ama bunu kullandıkça benim canım azalıyor. Ben hiç sevmedim bunu. Ne? Death Note. Altı enerji alıyor. Niye? Death Note. Evet arkadaşlar, Death Note animesi. <laughs> Death Note'a gönderme var. O silahı hiç sevmedim ama. Atlı silah güzel vuruyor da bir canım gidiyor. Niye? Can gö- Death Note ne yapıyor? Çok merak ettim. Aman ya. Death Note tek attı. E, oha, Death Note'a bastığım an ölüyor adam. Artık ben bir Death Note'çuyum. <laughs> Çok eğlenceli. Basıyorsun böyle adam ölüyor. Bak bu morken bu kırmızı. Oha! Bir alıyor niye? Basılı tutarak çalıyor. Aa! Onu ben mi yaptım?
Death Note. Öl. Öl. Sülüğe yazıyorum. Sülük Bey öl. Seni ölüm notunu yazıyorum. Sen öleceksin. Şamana yazamıyoruz mu direkt? Şama. Aa, yine öldü. Hayır. Death Note'um vardı ve boss'u görecektim daha. Neyse hep pet food falan filan. Neyse. Evet arkadaşlar bu videoyu da biraz burada bitirmeyeyim. Uzasın mı? Bilmem ki. Bayağı bir şey açtım ben çünkü. Bari onlar videonun sonunda falan gösteriyorum. Video içi göstereyim. Evet buradan devam edelim. He bu her gün ödül veren çocuk. beş yüz. Çok güzel. Çok güzel. Benim param sıfırlanıyor mu buraya gelince? Ben bunu niye bilmiyordum ki? Hmm. Çu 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 çu. Cici köpek. Köpek yemini açtın diyor ama köpek yemini nereden alacağım işte? He bu bana bir dal veren adam. Nok materyal. Materyal açmam gerek. Hmm, tamam. Ha! Tahta çıkmıştı ya. O tahtalar lazımmış bu yeri açmak için ama on beş tane. Dur. Yemek mi dedi? Fit dedi sanki. He, köpeği besleymiş. Dur çocuğum bir saniye dur. Bu ne? Trumpet flower. Aa bize saldıran çiçek bu. Trumpet flower. Alayım mı bir tane? Dur köpüş bir. Aldım. Hmm. Bundan alacağım. Bunlar gerekli malzemeler arkadaşlar. Yenilesene bir ne koyacağını. He, ıspanak mı? Ispanak silah. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.